Sevgili izleyenler, Sivas Gündemi programı ile karşınızdayım. İlk haberimizle başlıyoruz. elli yıl önce yetmiş sekiz yaşında hayatını kaybeden Aşık Veysel Şatıroğlu'nun ölüm yıl dönümü nedeniyle Şarkışla ilçesi Sivrialan köyündeki mezar başında anma programı düzenlendi. Aşık Veysel Şatıroğlu için dua edilerek mezarına karanfil bırakıldı. Daha sonra Aşık Veysel Müzesi'ne geçilerek müze gezildi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı TOKİ ile hayata geçirilen Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi İlk İş Yerim ve İlk Evim Arsa projeleri çerçevesinde kura çekimleri devam ediyor. Bu kapsamda Sivas'ta İlk İş Yerim için ikinci etap kuralları yirmi üç Mart'ta, İlk Evim Arsa projesi kura çekimi ise yirmi iki Mart'ta yapılacak. İYİ Parti Genel Başkanı Danışmanı yirmi beşinci dönem Sivas Milletvekili Celal Dağgez, yirmi sekizinci dönem İYİ Parti Sivas Milletvekili aday adaylığı başvurusunu yaptı. Mühendis Fatih Duman, AK Parti'den milletvekilliği aday adaylığı için başvurusunu yaptı. Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Hakan Demirgil, Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği olarak Sivas'tan seçilecek olan milletvekillerimizin içimizden biri olmasını istiyoruz dedi. Hatay sınırında görev yapan askerler Suriye'den yasa dışı yollara geçerek Türkiye'ye giren sekiz Suriyeli kaçak sığınmacıya müdahale etti. Müdahale esnasında iki Suriyelinin öldüğü aktarılırken olayda adı geçen iki teğmen ve bir üsteğmen tutuklandı. Konuya ilişkin açıklama yapan İYİ Parti Sivas İl Başkanı Volkan Karasu alınan karara tepki gösterdi. Karasu, şerefli Türk askerimize yapılan bu saygısızlığı şiddetle kınıyoruz dedi. Eğitimle Diriliş Derneği Başkanı Fahrettin Yılmaz ve Yönetim Kurulu üyeleri Türk Eğitim Sen Sivas Şube Başkanı Yüksel Yiğit, Milliyetçi Hareket Partisi Sivas İl Başkanı Hakan Uygun'u ziyaret etti. AK Parti Sivas Milletvekili aday adayı Bayram Darıcı, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Zeki Özdemir ve Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatif Başkanı Hakan Demirgil'i ziyaret etti. iki bin yirmi iki yıl adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarına göre Sivas'ta yaşayan altı yüz otuz dört bin dokuz yüz yirmi dört kişinin seksen yedi bin yedi yüz yirmi dördünü yaşlı nüfus oluşturdu. Sevgili izleyenler, Sivas Gündemi programı ile karşınızda olduk. Haberlerimizin detaylarını Sivas Haber üç yüz kırk altı nokta com sitesinden ulaşabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.